Evet sevgili dostlar, herkese merhaba. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. Cumartesi gününden beş maç, pazar gününden beş maç, toplamda on maçı yorumlayacağım. İdeal tercihlerimi sizlerle paylaşacağım. Bu arada arkadaşlar videolarımızda sizlere beş maç tahmininde, on maç tahmininde vesaire her videomda zaten eğer ki e, paylaşmış olduğum maçlar içerisinden sizlere kombin önereceğim diye zaten belirtmiyorsam, video kapağında da zaten belirtmiyorsam bunlar tahminsel paylaşımlardır. Yani bazı arkadaşlarımız mesela cumartesinden beş maç veriyorum, beşini bir kupon zannediyor. Bu maçların içerisinden aklınıza yatanlarla birlikte hangi e, kombini çıkarmak istiyorsanız çıkarabilirsiniz. Yani hepsi bir bütün olarak kombin önerisinde bulunmuyorum sizlere. Hani bazen böyle yorumlar aldığım için tamamen bunun açıklamasını yapmak istedim. Aklınıza hangisi yatıyorsa videomda tek maçta alabilirsiniz, iki maçta alabilirsiniz veya işte hepsini de birleştirebilirsiniz. Bu size kalmış. Ben kuponlarımı zaten gruplarımda veriyorum. Gruplarımızdan da bahsedelim. Gruplarımızda profesyonelce benim kupon ve analizlerimden yararlanmak isteyen arkadaşlarımız giriyor. Kimseye kesin taahhüt, garanti sunmuyoruz. Bunu belirteyim. Yaptığımız işler ortada. Gruplarımızda neler yapıyoruz? Kaç adet kupon veriyoruz? Power grubunda günlük tek bir ana kuponumuz oluyor. Ee, onun dışında bir de rol kuponu yapıyoruz. Bunu zaten önceki videolarımda anlatmıştım. üç kupon seri yaptığımız karı çek sistemi ile ilerliyoruz. Yani rol kuponlarımızı kendimize göre derledik. Bu şekilde ilerliyoruz. Sadece rol kuponlarımız hafta sonları oluyor. Power ana kuponu her zaman oluyor. Kasa kontrolüyle paylaşıyorum. Herkes kendi kasasına göre yüzdeleme alıyor ve bu doğrultuda ilerliyoruz. Onun dışında bir de Power'ın alt paketi olan özel loca grubumuz var. Burada günlük tek bir kupon oluyor. Kasa kontrolü olmuyor. Bu doğrultuda bu grubumuzda da ilerliyoruz. Power grubunu alan zaten bütün gruplarda da yer alabiliyor. Yani özel loca grubunu da görebiliyor. Yüksek oranlı grubu da görebiliyor. üç adet grubumuz var zaten. Bunları da hemen bilgilendirmesini yapmak istedim. Onun dışında arkadaşlar bir de e, iletişim adreslerimiz var. Hemen bunlardan da bahsedelim. Alttan geçiyor zaten. Her videomda da bahsediyorum. Instagram hesabım iki maç analiz sıfır bir sıfır bir Instagram hesabım arkadaşlar. Buradan bizlere ulaşabilirsiniz. Onun dışında bir de e-mail adresimiz var. iki maç analiz gmail nokta com. İsteyen arkadaşlarımız buralardan ulaşarak aramıza katılım sağlayabilir. İsteyen arkadaşlarımız katıl butonunu da kullanabilir. Tabii ki iletişim adreslerimizden ulaşan arkadaşlarımızı bizleri takip ettikleri için e, onlara e, ufak tefek indirimimiz de oluyor. Bunu da belirteyim. Aramıza katılmak istiyorsanız e, bu iletişim adreslerimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Şimdi maçlarımıza gelelim arkadaşlar.
Evet, cumartesi gününden ilk mücadelemiz Manchester City Tottenham. Şimdi öncelikle Manchester City'yi e, önceki yine yorumumda sizlere belirtmiştim ki City bu seneye güçlü başlayacaktır. Artık City'den bir e, şampiyonluk yarışını e, son ligin sonuna kadar devam ettirebilecek bir potansiyel bekliyoruz. Her zaman City bir yerlerde kesiliyor arkadaşlar. Yine geçtiğimiz sezon e, yanlış hatırlamıyorsam Ocak ayından sonra felaket kötü diye. Yani yedi sekiz hafta herhalde puan kaybetti. E, Birçok kişiyi de e, yatırmıştır e, oynayan arkadaşlarımızı. E, artık bu maç kazanacak deniliyordu değil mi? O maçta da kazanamıyordu. Ya bu hafta kazanır deniliyordu. O hafta da kazanılamıyordu. Yani City'de bir kopukluk vardı. City bu yıla e, daha güçlü bir şekilde hazırlanıp e, çıkacağını zaten hazırlık aşamalarında da gördük. Ve baktığımız zaman lige de güzel bir e, şekilde başladı. Deplasmanda dört atarak e, güzel bir gövde gösterisi yaptı. Şimdi kendi evinde Tottenham'ı ağırlıyor. Tottenham'ın deplasman karnesini ben beğenmiyorum geçen seneden. Çünkü Tottenham'ı hani bu sene değerlendirmemiz, şu anda yorum yapmamız hani e, imkansız gibi bir şey arkadaşlar. Çünkü maç sayılarına baktığımız zaman analizsel bazda profesyonel analiz yapabilmemiz için en az beş maçları olması lazım ki bir analiz ortaya koyalım ve takımın karakteristik yapısını çözelim. Burada Tottenham evet güçlü bir ekip, açıkçası oyun anlamları e, geçtiğimiz sezona göre çok daha güçlü olduğunu söyleyebilirim. Yine onlar da kendi evinde hata yapmadı. Yine hatırlayalım, Paris Saint-Germain karşısında etkili bir futbol oynadılar. E, tabii ki biraz da tecrübesizlik mi artık nereye bağlarsak e, son on dakika kala maçı verdiler. E, çünkü Paris Saint-Germain kadrosu gerçekten çok güçlü. E, ama Tottenham iyi bir ışık gösterdi bizlere. Şimdi bu maçı değerlendirirken iki buçuk gol üstü gibi tercihler siz de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Maçın zaten akışına göre eğer ki bu maç ilerleyecekse zaten iki buçuk gol üstü gelme olasılığı yüksek. Bize burada kazandırabilecek bir tercihe gidelim bence. Ben burada Tottenham'ı e, formda bulmuşken City'nin de lige güçlü başlangıcı ve yine bu karşılaşmada da zaten parolası üç puan olacaktır. E, hata yapmayacaklardır ama yani Tottenham gibi takımlar böyle takımları hataya sürükler arkadaşlar. Yani ben Tottenham'ı bu karşılaşmada pozisyonu rahatlıkla olacağını düşünüyorum. Atar mı atamaz mı? Tabii ki bu tartışılır. Bunları bilmek, önden öngörü olarak konuşmak biraz zor ama son dönemki performanslara baktığımız zaman Tottenham'ın bu karşılaşmada golü olduğunu söyleyebilirim. Yani gelme olasılığını yüksek görüyorum. O yüzden güzel bir oranı var. Karşılıklı gol var. bir elli orandan. Bakın çok güzel bir oranı var. Yani direkt maçı iki buçuk gol üstü de almak isteyen alabilir ama ben diyorum ki karşılıklı gol vardan üste gider.
Burada en ideal tercihim karşılıklı gol var olacaktır arkadaşlar. Evet, bir diğer mücadelemiz P S V Groningen. P S V'de yine lige müthiş, muazzam bir seviyede başladı. Ee, zaten P S V dendiği zaman da geçtiğimiz yıllarda da yine bizlere çok kazandıran takım arasındaydı diyebilirim. P S V'yi görüyorsan golünden şüphe etme. Yani P S V bu ligde beş tane maç yapsın beş hafta boyunca, her hafta sonu. dördü gelir. iki buçuk gol üstü oynarsın, dördü gelir. Bir tane böyle çok takıldığım, hani o gelmeyen maç da büyük ihtimal hani pozisyonu boldur. Şutlar, isabetler, direkten dönenler. Bunlar biliyorsunuz ki reaksiyon kısmı. Yani P S V'yi görüyorsan zaten golünden şüphe etme. Bu maçı alt yorumlama diye bir şey yok. Yani bu maçı alt yorumlayan arkadaşlarımız sekiz haftada bir kere kazanan arkadaşlarımız bu kafayla bakıp. Ya adamlar saçma sapan alt, değil mi? iki buçuk gol altı. Neye göre? Açıkla bana yani. Yani bazen videolarımın altına da geliyor mesela garip garip skorlar, garip garip yorumlar. Ya kafa yapıyor adam ya da işte kendi çapında bir şekilde yorumda bulunuyor. Ben mantık dışı olan yorumları hiçbir zaman kabul etmem arkadaşlar. Analizi çıkarırsın, evet bir nokta bulursun, oradan bir mantık üretirsin, eyvallah. Ama böyle saçma sapan işte bu böyle olur, yok ikiden bir, yok bilmem bir şey. Biz böyle işlerle işimiz yok. Kumar boyutu oynayan da her zaman kaybeder. Bunda kasa kontrolüyle ilerleyeceksin, doğru zamanları yakalayacaksın, aza kanaat edeceksin. Kasan iki katına ulaşınca yaptığın karı çekip cebine koyacaksın. Benim parolam bu. Yani ben gruplarımda bunu uyguluyorum. Tabii ki bunun garantisi yok. Ben sanki hani bilimsel buluşu icat etmiş gibi değil. İddiayı herkes oynuyor. İddaa kazanacak ki iddaa olsun. İddaa kazanmasa iddaa diye bir oyun olmaz. Bu mantığı bileceksin. Onun dışında <clears throat> oynayan arkadaşlarımız hayal kurabilir. <clears throat> Özür diliyorum. Burada ben tabii ki bir ve iki buçuk gol üstünü tutuyorum. Yani P S V bu maçı kazanıp maçında üste gideceğini düşünüyorum ama e, Groningen'den gol gelir mi? P S V burada üç gol atma olasılığıyla Groningen'in bir gol atma olasılığı aynı mı sizce? Aynı değil tabii ki. P S V'nin üç gol atma olasılığı bence daha yüksek. Ya tabii ki orasına çarpar, burasına çarpar. Futbol bu arkadaşlar. Penaltı olur, kendi kalesine atar. Groningen bir şekilde gol bulabilir ama gerçekçi boyutta P S V'nin bu karşılaşmada e, üç, üç gol bulma olasılığı çok daha yüksek. O yüzden hem oransal bazda tatmin eder bir oranı var, bir elli beş, ev iki buçuk gol üstü. <clears throat> En ideal tercihim olacaktır. Aklınıza yatıyorsa tabii ki değerlendirebilirsiniz. Yine P S V mücadelesi için dört beş golü de değerlendirebilirsiniz.
Fenerbahçe Kocaeli Spor. Şimdi Fenerbahçe'ye böyle çok büyük parantezler açıp yorumda bulunurdum ama şimdilik bekliyorum. Ama bir bombardıman yaparım. Yani Fenerbahçe'ye böyle kimse kusuruma bakmasın. E şimdilik bekliyorum. Videoyu da uzatmamak adına. E, burada tabii ki Kocaeli'yi Trabzonspor deplasmanında gördük. Büyük takımlara karşı defansif ve sert bir futbol ortaya koyduğunu gördük. Hani üzerine gelen takıma karşı kendisi de üzerine giden bir e, strateji uygulamıyor. Bunu mesela Karagümrük'tü Galatasaray karşısında uyguladı ama e, bulabilirdi de gol. Kırmızı kartı gördükten sonra o da çekildi. E şimdi böyle takımlar genelde bu anlayışla sahada oluyorlar. Fenerbahçe'nin burada ne atacağı önemli. Nasıl beceriksizlikler olacağı önemli. E, bu doğrultuda bu karşılaşmanın tabii ki Fener kazanır ve iki buçuk gol üstü olur tercihinin gelme olasılığı çok yüksek. Ya bu zaten kamuoyunun beklentisi. Ben de bu yöndeyim. Zaten Fenerbahçe son iki karşılaşmada da gol bulamadı. Belki burada hani gol bularak oyuncuları motive e, edecek bir e, maç da olabilir diye düşünüyorum. E, bazen böyle takımlar büyük takımları e, örnek amaçlı söylüyorum dört sıfır, dört bir gibi skorlarla bitirip oyuncuların da bir şekilde bir sonraki hafta ve özgüven açısından da artış yaşadıklarını gözlemledim. O yüzden e, böyle bir karşılaşma olabilir. bir ve iki buçuk gol üstü en ideal tercihim. Zulte Waregem Sint-Truiden mücadelesi yine Belçika Ligi'nden böyle e, üst gelmesini beklediğim bir karşılaşma olduğundan burada fikstürümü ekledim. <clears throat> Yorumlamayacağım karşılaşmayı. Zaten bu iki takımın da karakterist özellikleri ofans üzerine kurulu takımlar. Zaten Belçika Ligi'nde pek böyle defans yapan e, bir takım olduğunu da söyleyemeyeceğim. E, genelde e, ofans üzerine tempolu, hataya dönük bir futbol yapısıyla e, böyle eğer ki Zulte Waregem gibi takımların e, performansını gördük. E, yine burada gollü bir mücadele bekliyorum. iki buçuk gol üstü. E, zaten Zulte kendi evinde tempoyu sürekli arttıran bir takım. Sürekli gol arayışı bulmaya çalışan bir takım. O yüzden burada diyorum ki ben iki buçuk gol üstü en ideal tercihim olacaktır. Diğer mücadelemiz Levante Barcelona. Bu da cumartesi gününün son karşılaşması. Ee, burada tabii ki beklentiler, hani size soruyorum, Barcelona burada dört atsa o nasıl oldu Barcelona nasıl bu maçta dört attı diyebilir misin? Diyemezsin. Şimdi burada kamuoyunun beklentisi Barcelona kazanır, iki buçuk gol üstü olur. üç buçuk gol üstü, her şey havada uçacak. Ben bazen böyle durumlarda iddaa psikolojisiyle bakıyorum. Ee, ikisi de zaten Katalan ekibi. Ee, böyle karşılaşmalar e, biraz sakat e, oluyor diyebilirim. O yüzden e, biraz mantıken böyle farklı yerlere bulaşmak istiyorum. E, evet, çok basittir bu maçın. Barcelona'nın iki gol atsar e, oranı çok cılız değil mi? Avrupa ikamet belki değerlendirebilir. Ama onun dışında Barcelona kazanır iki buçuk gol üstü. Bunlar herkesin tercihi, herkesin bakış açısı. Gelmez demiyorum. Ben böyle maçlara sadece herkesin kuponunda yer alabilecek maçlara biraz daha temkinli farklı tercihlere yöneliyorum. O yüzden sekiz buçuk üstü korner bu karşılaşma için en ideal tercihim. sekiz buçuk yoksa dokuz buçuk üstü kornerde alabilirsiniz. Şimdi geldik nereye? Pazar gününe arkadaşlar. Pazar gününden ilk mücadelemiz Utrecht e, Excelsior. Excelsior'u da beğendim. Yine keyifli bir takım olacağı e, gözüküyor. En sonki mücadelesini izledikten sonra keyif verdi diyebilirim. Ben tempolu, cesaret futbolu oynayan takımları severim. E, Excelsior da bu takımlar arasında, yani karşısında P S V olsa da ya da Feyenoord olsa da herhangi bir böyle futbolu e, kötüye e, yöneltecek bir futbolu ortaya koyduklarını gözlemlemedim ama ilerleyen haftalarda belki değişir. Utrecht'i görüyorsanız ne diyordum? Ev bir buçuk üst. Kendi dengi takımlarıyla oynuyorsa Utrecht'i görüyorsanız geçtiğimiz sezonki alışkanlıklarını devam ettiriyor. Kendi dengi takımlarıyla oynuyorsa ev bir buçuk gol üstü, dep bir buçuk gol üstü, yaz geç. Bakın dört haftada kaç maç yaptı? E, düzeltiyorum. üç haftada Utrecht kaç maç yaptı? Avrupa maçlarını da içine koyun. Hadi gidin bir bakın isterseniz. Ben bu yorumu üç hafta önce yaptım. Analiz budur kardeşim. üç haftadır ne oynuyorsan Utrecht maçlarına hem Avrupa'da hem ligde ne oynuyorsan kazanıyorsun. Boşa yorum yapmamışız. Demek ki nokta atışı. Ev bir buçuk gol üstü yine en ideal tercihim olacaktır. Mönchengladbach Hamburg bu karşılaşmayı yorumlamam mümkün değil. Çünkü biliyorsunuz ki arkadaşlar ilk maçları. Ee, ben gollü bir mücadele bekliyorum. Lige yeni çıkan takımların reaksiyonu oluyor. Mönchengladbach'a elindeki mevcut kadroya tabii ki eklemeler, ilaveler yaptılar ama yine bildiğimiz Mönchengladbach, yine bildiğimiz Almanya Ligi e, tempolu oyunuyla golleri bizlere getireceğini düşünüyorum. İki buçuk gol üstü en ideal tercihim. Trabzonspor Antalyaspor mücadelesi. Trabzon'un içinde çok büyük yorumlarda bulunurum ama bayağı video uzar. Ben videoyu böyle erkenden sonlandırmak adına hızlı paylaşacağım. E, yoruma da girmeyeceğim. Direkt tahmin veriyorum. Maç sonu bir. Trabzonspor mücadelesi için en ideal tercihim olacaktır.
Diğer mücadelemiz e, Loiveri e, Giliose mücadelesi, yine haftalardır bizlere firesiz kazandıran takım Giliose. Bu karşılaşmada da en az iki gol bulacağını düşünüyorum. Evden de gol gelebilir ama ben bu ritmi bulan Giliose'nin artık böyle e, böyle takımlara puan vereceğini de düşünmüyorum. Yine korner bazında da art, alternatif tercih olarak geçer. Ama ben de bir buçuk gol üstü olarak değerlendiriyorum. Villarreal Girona mücadelesine gelecek olursak e, burada da maç sonu biri arkadaşlar sizlere öneriyorum. Villarreal'den e, ben yine bir çıkış bekliyorum. Bu pazar günü için fazla yorumlamadım. Hani dakikayı da çok geçirmek istemiyorum arkadaşlar. Böyle on beş yirmi dakika arası genelde videolarımı yapıyorum. Yoksa yorumlamaya kalktığımız zaman kırk beş dakikayı buluruz. Bir saati buluruz. Ee, bunda, burada da Villarreal kazanır arkadaşlar. Maç sonu bir en ideal tercihim. Videomuzu sonlandırıyorum. Aramıza katılmak isteyen, bizlerle birlikte profesyonelce hareket etmek isteyen arkadaşlarımız e, iletişim adreslerimizden bizlere ulaşabilirler. Herkese bol şans. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.